Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya gadiyel hacat ve ya mucibet da'avat. İstecib duaena bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle ya Rabbi. Bizleri sana layık kul, Habib edibine layık ümmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, millet olarak deprem gerçeğiyle bir kez daha yüzleştik. Ya Rabbi, şu anda toprağın altında, enkaz altında olan canlarımız var. Ya Rabbi, enkaz altında olan kardeşlerimizin salimen kurtulabilmelerini nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, onlara sağlık, afiyet nasip eyle ya Rabbi. Onları kurtarmak için canla başla karde- gayret eden kardeşlerimize sen güç kuvvet ver ya Rabbi. Ya Rabbi, milletimizin birliğini, dirliğini daim eyle. Bu zor zamanlarda millet olarak kenetlendik, birlik beraberlik içerisindeyiz. Sen bu birliğimizi daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ahirete irtihal etmiş olan kardeşlerimiz var. Sen onlara rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Onların ailelerine sabrı cemil nasip eyle ya Rabbi. Milletimize sabrı cemil nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri sana layık kul, Habib edibine layık ümmet eyle. Ya Rabbi, ay yıldızlı bayrağımızı ila nihaya gönderimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Dertlerimize devalar nasip eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifalar nasip eyle ya Rabbi. Göz açıp kapayıncaya kadar nefsimizle baş başa bırakma ya Rabbi. Biladı İslam'ı ve cennet vatanımızı her türlü afetten, felaketten, musibetten sen her daim muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, askerlerimizi her daim havada, karada, denizde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için, tüm ümmeti Muhammed'in sıhhat, afiyet ve selameti için, ülkemizin her türlü afetlerden muhafazası için, enkaz altındaki kardeşlerimizin salimen sağlıcakla kurtulabilmeleri için, Allah rızası için El Fatiha.